Şimdi de birazcık kum havuzu zamanı. Efendim. Tık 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 komşu komşu.
Anne.
Anneciğim neymiş onlar? Onlar ne biliyor musun? Kovaların tutma yeri. Hadi hayır atmadan. Şşt, Abdülhamit Alp hayır. Öyle yaparsan çıkarız ama havuzdan, tamam mı?
Anne nerede?
Bak orada.
Nerede?
Orada oyuncaklar var ya, orada kovalar var. Pişt, ay. Neymiş o? Hadi yap bakalım. Kelebeğim. Doldur hadi. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak buradaki traktör var ya. Onunla şu kom- e, kamyonu doldurabilirsin. Bak traktörün ucuna al hadi. Evet, ona kumu doldur. Buraya at. Oraya doldur, kamyona dök.
Ne yapıyorsun sen?
Ay, içine döküldü ama.
Ne?
İçine döküldü. Bak şu kamyonun kasasına oy. Kamyonun kasasına doldur. Kamyon elimde kaldı. Bak şunun kasasına doldur.
Sen yapma. Ben çıkacağım mı?
Hadi gel.
Çıkacağım mı? Ben annemin yanına gidiyorum.
Anneni gördün mü? Gördüysen çık.
Annem şuraya gitmişti.
Peki.
Bugün çıkamıyorum. Anne çıkamıyorum.
Dolduramadın mı?
Evet.
Doldurabiliyorsun.
Ayakkabım nerede? Senin ayakkabın burada. Benim ayakkabım nerede? Yenge. Anne. Yenge. Anne. Anne burada. Ayakkabılarım
Buralarda, ha burada. Al.
Ama bir sakin gideceğim ben.
Aniş balığı.
Ben
Allah Allah. Ne güzel annecisin sen. Allah Allah. Ne güzel annesin sen. Abdülhamit Alp kum havuzunda çok oynamayı sevmiyordu.
Bitti.
Bitti mi?
Yengem gelirsin.
Şu an bir beş dakikadır işte oynuyor. Aa, köprü. Onunla köprü yapabilirsin.
Anne ben.
Köprü mü yaptın? Rın rın rın. <laughs> Traktör köprüden mi geçti?
Bak.
Ne o?
Sen.
Evet. Sarı traktör, yeşil traktör. Pişt. <laughs> Sana bakıyorum sana. Kelebeğim her şeyim. Yuhuu. Kimse yokken oynayabilirsin öyle ama birileri varken dikkat etmemiz gerekir, tamam mı anneciğim? Koş kaydıraktan kay bir de havuza. Ha.
Anne.
Canım.
O çağırdı.
Hoş buldum. Nasılsın? Nasılsın bakalım? Neler yapıyorsun kum havuzunda? Koş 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 koş.
Heh, bütün oyuncakları inceliyor şu an. Neymiş annem o? Aa, çiçekleri mi suluyorsun sen?
Ne?
Çiçekleri mi suluyorsun?
Dede.
Palyaço balığını görüyor musun? Bak arkanda. Arkanda.
Ne?
Arkanda. Nerede?
Ne?
Palyaço balığı. Anneciğim. Orada neler var? Neler var?
Araba
Sana bir şey söyleyeyim mi? Onun içine kum doldurabilirsin, biliyor musun? Kum doldurup elek yapabilirsin. Ha, o da tırmık. Aa, kaç, kaç tane tırmık oldu?
Ne?
Kaç tane tırmık var? Bir, iki, başka var mı?
Bu.
Aa, o neymiş?
Bu.
O da kürek, sarı kürek. Sarı kürek ve sarı tırmık. Bak şimdi onu kaldır. Şöyle bak. Bak şimdi. Bak bak Abdülhamit Alp. Kumlara bak nasıl eğleniyorlar. Aa, gördün mü? <laughs> Tamam, orada yap bakalım.
Yemek alıyorum.
Yemek mi hazırlıyorsun bana?
Evet.
Peki ne yemek yapıyorsun?
Pizza.
Tamam. Allah'ım Allah'ım, pizza yapıyormuş bana. Komşu komşu.
Ben yemek alıyorum.
Ben de şurada. <laughs> Merhaba.
Aldım.
Hazırladın mı?
Evet.
Bakayım pizzana. Wow, çok güzel olmuş bu pizza. Hadi yiyelim. Nem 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 nem.
E, benim pizza. Bu.
O neymiş? Aa, o kepçenin ucu. Ne deniyordu ona? Unuttum.
Tık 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 tık. Komşu komşu. Komşu komşu neredesin?
Buradayım. Gidiyor.
Bak bak pencereden çıkıyor. Allah'ım yarabbim. Neredesin?
Buradayım.
Neresi orası? Göremiyorum.
Anne sorun vardı.
Ama şu an göremiyorum seni. Allah Allah. Geliyor. Neredesin? Hadi bana C E yap.
Ben şey yapmıyorum.
Neden? Oradan çık. C E. Neredeymiş benim küçük oğlum?
Anne bu sevmeyi.
Aa. Evet. Anneciğim. Orası dolu mu?
Evet bunu
O zaman diğer taraftan gel. Neden oradan çıkamıyorsun? Neden oradan çıkamıyorsun?
buraya yapıyorum.
Abdülhamit Alp. Ne yapıyorsun bakalım? Neymiş o?
Evde yapıyorum.
Ne yapıyorsun anlamadım.
Evde.
Ne?
Evde yapıyorum.
Ördek mi? Ne yapıyorsun peki anlamadım ben.
İçinde ne varmış?
İçinde ne varmış?
Bu.
Bu kum. Aa, birisi sakızını atmış. Ver onu. Ver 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 ver. Iy. Anneciğim.
Anne ben şunu istiyorum.
Hadi gel çıkalım anneciğim.
Ben şunu istiyorum.
Tamam gel çıkalım. Evet arkadaşlar, biz şimdi artık evimize doğru gideceğiz. Ben kısa kısa kesitler çektim sizlere. Umarım eğlenceli bir video olmuştur. Umarım eğlenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Görüşürüz efendiciğim.